Alo, jandarma mı? Ha, ben Cumhuriyet Köyü'nden Ali Dursun. Ya geçen gün bir aradığınız bayanın resmini bırakmışsınız bana. Şimdi geldi alışveriş yaptı, köye gidiyor arabayla. Ha, şimdi çıktı gitti. Tamam, tamam. Hemen çıkıyoruz biz de. Şahsın kullandığı aracın plakası. Bütün ekiplere anons geçin. Ne oldu? Jandarma. Değirmendere yolunda Sibel'in eşgaline benzeyen bir kadın görülmüş. Hemen gidelim. Sizin gelmeniz doğru olmaz Onur Bey. Tehlikeli olabilir. Lütfen müdür bey. Lütfen engel olmayın. Peki. Nereden çıktı bunlar? Allah kahretsin. 23-11-23-50 Marmaraş-Kıyılıkoy yolda saptı. İntikal ediyoruz. Teması kaybetmeyin. Anlaşıldı tamam. Baba izi bulundu. Polis takipte. Ben de şu an onların yanındayım. Şu an kapatmam lazım. Hadi bu sefer inşallah. Hadi bu sefer inşallah. Hadi oğlum. <laughs> O kadar kolay değil. 2350'den tüm ekiplere, 2350'den tüm ekiplere kaçan araçla temas sağlandı. Defolun gidin mi başından? Adalete teslim ol Sibel! Kaşmayın! Gitmeyin olur bey. Bırak o silahı ben. Tavsiye ihtiyacım yok. Endişelendin mi? Korktun mu benim için? Böyle bitmesin. Bırak onu. Ben nasıl istersem öyle biter onu. Senin isteklerin şu ana kadar sadece ölüm getirdi. Fark etmedin o zaman? Öyle değil mi? bir eksik, bir fazla. Fark eder mi? etmemeli. Sibel! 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 Deniz polisine haber verin. Sahil güvenliğe haber verin. Dalgıç çağırın. Çabuk! Söyle çabuk. Bitti baba. Bitti. Bitti mi? Nasıl bitti? Yakalandı mı yani? ...Sibel kendini öldürdü. Siz de gerekli önlemleri alın... ama hiçbir şeyi ihmal etmeyin. Olur mu? Tamam. Geçmiş olsun Onur Bey. Ne denir bilmiyorum. Yani... ...böyle bir durumda... ...teşekkür etmek... Ya da sağ olun demek. Sevinmek mi? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bazen susmak en iyisidir. Müdürüm, bir ses kayıt cihazı bulduk. Tamam. Mutlu insanın hikayesi yoktur. Hikayesiz kalmana izin veremem Onur. Mutlu olmana izin veremem. Şimdi hikayeyi bitirme zamanı. Benimle başladı benimle bitecek. Sadece bunu bulabildim. Başka bir şey yok. Tamam kolay gelsin. Sağ ol. Bunu bulabilmişler sadece. Bizim de işimiz bitti. Hava kararmak üzere. Yarın devam edeceğiz. Su nasıl? Görüntü netmiş. Ama akıntı çok kuvvetli. Bir tahminle bulunabilir misiniz? Akıntıyla beraber denizin dibine çökmüştü. Oradan kurtulması imkansız. Dipte ters akıntı var. Cesedini başka bir yere sürüklemiş olabilir. Aylar sonra Odessa sahiline çıkabilir. Tabi balıklardan geriye ne kalmışsa. Şimdilik bizden bu kadar. Sağ ol devrem. Kolay gelsin size. Size de. İki gün daha ararlar sonra aramayı bırakırlar. Anlayacağınız bu dosya kapandı Onur Bey. Polis yaptığı operasyonla beş sanlıyı gözaltına aldı. Diğer yandan Sibel Aslı Soy, kendini denize attığı yer olan Beştepeler bölgesinde polis dalgıçlarının yaptığı arama çalışmalarından sonuç alınamadı. Öldüğüne kanaat getirilen şahsın cesedinin akıntıya kapılarak sürüklenmiş olduğu sonucuna ulaşıldı. Onur Alkanlara